Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün ENESE İstediğimi YAPTIRIYORUM serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Evet, bunda dört ana başlığımız var. İlk başlığımız insanlara hangi gezegendeyiz diye soracağız ve Mars'a nasıl gidebiliriz diye soracağız. İkinci başlığımızda esnafa soracağız. Buradan otobüs geçiyor mu ve Bağdat'a nasıl gidebiliriz diye. Üçüncü başlığımızda bir meydanda çok yüksek sesle bağıracağız. Dördüncü başlığımızda ise yoldan geçen arabalara bu benim arabam diyeceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi insanlara hangi gezegendeyiz ve Mars'a nasıl gidebiliriz diye soracağız. Gel.
Ben de çeksene kanka.
Pardon. Pardon. Acaba biz hangi gezegendeyiz? Bir de, bir de buradan nasıl Mars, Mars'a gidebiliriz?
Kendini hanginde hissediyorsan nasıl istiyorsan öyle.
O işte tamam. Yani demek ki böyle gidermişiz. Tamam amca, biz hangi gezegendeyiz?
Orada mı? Buyur yavrum. He?
Biz hangi gezegendeyiz?
Gel oğlum şöyle bakayım.
Biz hangi gezegendeyiz?
Bana gezegeni boş ver. Sen nerelisin?
İzmir, İzmir,
He? Sen? Sen nerelisin?
Giresunluyum.
Yok, Topolos. Sen?
Sinop abi. Sinop.
Sen gezegeni mezegeni bırak. Kaça gidiyorsun?
bin sekiz yüz,
İstanbul'u kim fethetti?
Fatih Sultan Mehmet, bin dört yüz elli üç, bir, iki, ikinci Mehmet,
Kaç tarihinde? Babası kim? Tamam. Osmanlı'nın kuruluşu kim kurdu?
bin iki yüz doksan dokuz, Osman Bey.
Anadolu'da geçerlidir. Şimdi sen sorunu bana sor.
Tamam, hangi gezegendeyiz? Hangi gezegendeyiz?
Biz mi?
Evet.
Vallahi gezegenini bilmiyorum. Dünyayı görüyorum. Bundan yukarıda gezegenler var mı desem var. Ayrı bir dünya var. Ama bize
Buradan peki Mars'a nasıl gidebilirim abi?
Mars,
Mars'a nasıl gidebilirim?
sen Amerika'ya gideceksin.
Evet. Evet.
Türkiye'den kaydını alacaksın. Oradan seni gönderirler.
Sağ ol abi.
Adın ne?
Enes.
Bin Malik. Senin taşıdığın isim Yüce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesidir. Bunun ismi ne?
Emin.
He?
Emin.
Emin. O da Yüce Peygamber'in ismi. Muhammed Emin. Peygamber olmadan. Onun ismi ne?
Furkan.
He?
Furkan.
Kur'an'da gel böyle gel millet geçsin. Furkan'da Kur'an ayeti var. Furkan suresi var. Öyle bir isim taşıyorsunuz ki o isimleri size koyanlar Allah onlardan bin kere razı olsun. Ö- yani öldü demiyoruz. Dünyayı değişimine nur içinde yaz. Sormanız çok güzel. Senin de Allah razı olsun ecdadını bilmen çok güzel. Allah ömrünüzü uzun etsin. Çektin mi? Sesli alıyor mu?
Evet.
Gel böyle gel. Bak dinle. Az şöyle gel. Güzel yavrularım. Sizin şanlı bir ecdadınız var. Edirne başkent ikinci Murat ihtiyar halinde soy ağacının bir türlü İstanbul'u fethedemeyişinden rahatsız idi. Osmanoğulları Bilecik, Söğüt'te bin iki yüz doksan dokuzda Osmanoğlu İmparatorluğu'nu ve adına Osmanlı Devleti kurdu aziz torunlarım. Fakat ikinci Murat dedeniz o zaman Bursa değil, başkent Edirne, çok hüzünlü. Ben ki Allah Resulü Yüce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisine müşerref olamam. Bu İstanbul ne zaman fethedecek hüzündeydi. Allahu Teala ikinci Murat dedemize Fatih Sultan Muhammed gibi bir oğul verdi. O dedemiz bin dört yüz elli üç çok zor şartlarla iki bin üç yüz iki bin beş yüzlük Bizans İmparatorluğu'nu lav etti ve Osmanlı toprakları içine kattı ve durmadı. Deden Yavuz Sultan Selim Han Ulu Hakan bin beş yüz on iki Atlan Sina çölünü geçti. Emeviler döneminden Abbasi halifesini alaşağı etti. Deden Yavuz Sultan Selim halife oldu. Osmanlı ecdadın yüz sene halifeliği korudu. bin dokuz yüz on beşte İttihat Terakki piçleri Ulu Hakan Cennet Mekan Sultan Abdülhamid'e senaryo yazdılar. Ve, ve öyle bir zalim yaptılar ki faytona bindirdiler. Hamido, Hamid Onbaşı diye Selanik'e gönderdiler. Orada çok şey, zaten o zaman bizim Acemistan, Türkistan, Kırımıstan, Arap Yarımadası üç kıta bize ait. Söz bizde. Her vilayeti bir vali idare ediyor. Osmanlı'nın tuğrası ve arması yeryüzüne hakim. Allah'ın izniyle onların idalleri yeryüzünde yaratan Mevla'nın varlığını takdim etmek, bu yüce millet, asil millete aslını anlatmaktı. Tamam mı yavrularım?
Şanlı bir ecdadınız var sizin. Ecdadınızla övünebilirsiniz. Buradan başka bir İstanbul yok. Olamaz. Dünyanın Yüce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin övdüğü bir beldedir. Ve o Yüce Peygamberimize Medine-i Münevver'de evini açan, bugünkü Mescid-i Nebevi'nin olduğu yer Halid bin Zeyd. Burada Eyüp Sultan da denebilir. O mübarek cihata katıldı. Yaş doksan üzerindeydi. Fakat müşerref olamadı. Dedi ki
İkinci kişiye soracağız gelin. Dua okuyorlar, o yüzden bu ablaları sormayalım. Bari dur biz de bir dua oku. Furkan sen de içinden oku. Hadi. Pardon. Abi abla size bir şey sorabilir miyim? Şey, siz hangi gezegendeyiz? Evet. Ne? Artık. Evet. Evet. Bir de buradan Mars'a nasıl gidebilirim? Ablası. Bilen var mı? Buradan Mars'a nasıl gidebiliriz? Bu kadar kişinin arasında yok. Tamam. En azından yüz kişinin arasında birisi bilmedi. Amerika'ya gitsen NASA'nın uzay aracı yapabileceğin yok mu Mars'a?
Tabii oğlum çok iyi.
Tamam. Furkan kes.
Diğer adam bile bildi ya.
Ee, dükkanlara buradan elli beşte geçiyor diye mi soracağız? Hadi gel. Dükkan dedim burada yapacağız. Bizden bir suyu falan tut. Abi buradan otobüs kalkıyor mu? Ben buradan gel. Nere diyelim?
Üsküdar.
Üsküdar ha. Yok yok buradan Bağdat'a Bağdat'a.
Tuzla de Tuzla Tuzla.
Yok Bağdat var ya komedi oldu.
Tuzla. Buraları kesecek mi lan?
Abi buradan otobüs kalkıyor mu? Nereye gidiyor? Bağdat'a. Bağdat.
Bağdat yok burada. Dalga geçmeyin.
Yok yok.
Ya. Ama şu ablalara sormaya korkuyorum. Abla, buradan otobüs kalkıyor mu?
Nereye gideceksin yavrum?
Bağdat'a.
Kalkıyor kalkıyor. Eyüp Camisi'nden kalkıyor.
Hayır gelin, Eyüp Camisi.
Hadi Eyüp Camisi'ne gidin, inşallah oradan kalkıyor.
Sonra sonra Bağdat bulunur. Evet. Öyle bir şey var. Furkan tam kes.
Ba ba ba
Burada üç oldu. Şimdi de bir meydanda Türkiye çok yaşa diye bağıracağız. Çok yüksek sesle gel. Oğlum, oğlum çok kişi var ya. Ben elli kişinin arasında falan bağırırım da bu çok zor. Burada, burada iki yüz kişi rahat var ya. Hazır mısınız? Türkiye çok yaşa! Türkiye çok yaşa!
Seni sikeyim.
Gel gel gel. Gel kes kes. Evet arkadaşlar. Şimdi de yoldan geçen arabalara bu benim arabam diyeceğiz hadi. Dayak yeme ihtimali çok yüksek.
Taksiciye yapma Enes.
Ne oldu?
Hangisini yap? Oğlum yaklaşsana.
Allah.
Abi bu benim arabam.
<laughs> Oğlum şimdi kaza yapacak göreceksin.
Bu, bu olmaz. Camı açık olanlara yapın.
Oğlum şimdi kaza yapacaklar göreceksin.
Abi bu benim arabam.
<laughs>
Oğlum durmazlar değil mi? Korkuyorum. Dur, şu maviye yapalım.
Döver adam ya, adamı tipinden belli.
Çok kötü bak.
Beyaza yap, beyaz bir şey yapmaz.
Abi bu benim arabam.
Kapatayım artık ya.
Bir otobüse yapacak yapsak var ya.
Enes. Hayır hayır hayır. Araba dedik oğlum, otobüs demedik değil mi?
O otobüs uçak mı?
Oha, okula ne yapmışlar lan? Evet arkadaşlar, burası Emin bizim okulumuz.
Videoda evet muhabbeti.
Ne yapmışlar lan bu okula?
Furkan. Hey bak bak.
Bak şu an yakınlaştırmayı öğrendim. Videoda yakınlaştırıyorum.
Abi bu benim cenaze arabam.
<laughs>
Aa, oğlum cenaze var ya onun.
Mal cenaze arabasına yapma, döverler bu sefer.
Cenaze olmaz. Burada. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin de bari.
Dedim.
Yani adama adama. Enes şu adam çok kötü bakıyor, bu adama yapma.
Abi bu benim arabam. Adam böyle yaptı ya. Son bir tane daha yapalım yani.
Lan bunu yapma.
O trafiğe bak lan, biz böyle iki yüz tanesini yaparız aslında.
Evet, trafiği çekiyorum şu an, bir dakika.
Abi bu benim arabam.
Allah belanı.
Ya Allah duruyor duruyor. Amına koyayım. Tamam. Bu kadardı. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Herkese bay bay.